Sevgi ve saygıyla konu BAŞSAĞLIĞI CAMİSAP ÖZBEK Hoca Efendi'nin vefatı nedeniyle bir başsağlığı niteliğinde bu açıklamaları yapabiliyorum. Dün ilk defa Molla Camisap Özbek'in mezarına gittim. Yıllardan beri tanıdığım bir insandı. Yıllardan beri insanları Ulu Cami'de nasihat edebilen, insanların sorularını yanıtlayabilen, mütevazi, insanlara yardımcı ve kendi bildiklerini olanakları oranında başkalarıyla paylaşabilen ve Diyarbakır'ın en ciddi camilerinden biri olan Ulu Cami'de insanlarla ilişkisi olabilen, insanlara ders verebilen, hani yoksa ciddi bir ders vermeyebilse de fakat sonuçta ders almak isteyene de ders vermemiş de değil. En azından ders verirken de görmüşüm. Ve işte kendisi şu an vefat etti. Bakıyorsun ömür geçiyor. Zamanda bir şair şunu söylemiş: keşke gençlik dönseydi de ihtiyarlık başıma ne getirdi ona bildirseydim. Yine bir şair demiş, benim gözlerim gençlik gecesiyle uyumuştu ve uyanmadı ancak ihtiyarlık sabahıyla. Gece vakti karanlıktır, insan uyur. Gündüz aydınlanınca insan uyanır. Saçlar da siyahken bir gece gibi insan gaflette olabiliyor. Gündüz olunca, saçlar beyazlaşınca gündüz misali insan uyanıyor. Kendisini en son gördüğümde Ulu Cami'nin ön tarafında bir insanla beraber oturmuştu. Ayağının durumu ile ilgili konuştum. Ayağı biraz rahatsızdı. Ve zamanla bakıyorsun, insan bir süre sonra maruzlandığı hastalık ölümle sonuçlanabiliyor. Fakat şu var, ben özellikle bunu da belirteyim. Bir hadis var, denilir ki nisfu ma yafarul ümmeti minel ayn. Ümmetim için kazılan mezarların yarısı gözdendir. Yine hadiste belirtilir, denilir ki ennezeru yudhilul cemelel kidre ve raculel kabre. Nazar deveyi tencereye, adamı mezara girdirir. Kötü bir bakışla insan deveye baktığında deve öldüğünden pişirilmesi için tencereye girer.
Kötü bir gözle bir insana bakıldığında o insanın ölümüne neden olunabildiğinden o insanın kabre girmesine neden olur. Nasıl ki olumsuz bakış insana zararlı olabiliyorsa, insanlar hakkında olumlu dilekte bulunmak, insanların birbirlerini sorabilmesi veya arkalarından birbirlerine dua edebilmesi, bu da insan için ümitlendirici ve insanın daha fazla yaşamasına neden olabiliyor. Zamanda bir kitapta şöyle bir bilgi okudum. Kadının kemiği kırılıyor, hastaneye kaldırılıyor. Tedavi sonrasında doktor onun kızına diyor ki, annen taburcu olabilir. Kızı annesine diyor ki, kocamla karar aldık, seni huzur evine bırakacağız. Bir süre sonra kadın yine hastanelik oluyor ve ölüyor. Kitabın yorumu şuydu. Kemiği kırıldı, ölmedi, kalbi kırıldı, öldü. Sanki bu hikayeyi 365 günü 365 öykü kitabında okumuştum. Nazlı Hilal Kızılkaya tarafından yazılan bir eser, yanlış değilsem. Kemiği kırılmadı, kemiği kırıldı, ölmedi, kalbi kırıldı, öldü. Birçok insanların da bazen hastalanmalarına, üzülmelerine, bunalmalarına, hatta ölmelerine neden olan bile insanın yaşadığı sevgisizlik, saygısızlık, haksızlık ve özellikle ben bu vesileyle şunu da belirteyim. Eğer bir toplumda insanlar birbirlerinin haklarına dikkat etmiyorsa, o toplumda insanlar birbirlerinin ömürlerini kısaltıyorlar. Bir toplumda insanlar birbirlerine sevgi ve saygı göstermiyorlarsa, o toplum insanları birbirlerinin ömürlerini kısaltıyor. Hani deniliyor ya, ömrünün uzaması için teknikler, en güzeli sevgidir. Haksızlıktan, saygısızlıktan kaçınabilmektir. Sadece bu Diyarbakır'da 1400'den fazla faili meçhul cinayet oldu. Nice insanlar işkencede zararlatıldı. Saray Kapı'da 2012 yılında kafatasları çıkarılmaya başlandı veya çıkarıldı. Bir süre sonra kazı çalışması durduruldu. Çünkü çıkarılan her bir kafatası kim insanlar için bir rezalet belgesiydi. Kim insanların işkenceciliklerinin, zorbalıklarının belgesiydi. Ve bu belgelerin artmaması onlar için istendiğinden kazı çalışması durdurulabildi.
Ve eğer bu toplumda bu kadar insanlar eziyet altındaysa, üzüntü altındaysa, nice insanlar bir huzur içerisinde kalmıyorlarsa, insanlarda yıllardan beri bir tedirginlik olabiliyorsa, inançlarından dolayı, uluslarından dolayı, topraklarından dolayı insanlar mazlum olabiliyorsa, bunların sorgulanması ve zalimlere gereken karşılığın verilmesi gerekebiliyor. En azından insan konuşabilir. Es-sakitu anel hakkı ke şeytanın ehres der hadis. Hakkı söylemeyen dilsiz şeytandır. Şeytan gibidir. Dilsiz şeytan gibidir. İşte bakıyorsun nice zulümler olabildi. Nice zorbalıklar olabildi. Ve ben bu vesileyle Molla Camisap Özbek'e rahmet sunmuş olayım. Dilemiş olayım. Benim inanç konusunda dinler üstü bir görüşüm var. Belli bir dinin bağlısı veya aykırısı olmak yerine seçici olma, son sözü akıl ve vicdana söyleterek dinler hakkında böyle bir konumda olabilme. Hani köken olarak ne kadar da insan İslami bir yapıdan gelse de hani şüpheler olunca insan ne tam oluyor Müslüman ne tam oluyor dinsiz, arada kalıyor. Artık ne diyeyim? Bir yönüyle böylesin, bir yönüyle öylesin. İşte ben de o yüzden kendimi açıkça belirtiyorum. Dinler üstüyüm. Herhangi bir dinin bağlısı veya aykırısı olmak yerine araştırmacı olup son sözü akıl ve vicdana söyletme. En güzeli bu. Çünkü bakıyorsun mesela Molla Camisap Özbek bir Müslüman olarak vefat etti. Fakat Vatikan'da Papa bir gün vefat ettiğinde o da Hristiyan olarak vefat edecek. Veya Bahailerin mabetleri var. Orada sessiz olunması şartıyla farklı inançtaki insanlar ibadet edebiliyorlar. Ve Bahailiğe göre dünya vatandaşlığı görüşü var. Şimdi bir insan hangi ortamda doğmuşsa, büyümüşse o ortamdan etkileniyor. Şimdi bir insan dese ki yok diğerleri sonsuza kadar cehennemlik, benim gibi düşünen, inanan sonsuza kadar cennetlik. İşte ben de diyorum ki benim için dindar, dinsiz, ateist, teist, deist, Şintoist, agnostik, gnostik ne olursan ol, dürüst ol. Hatta insan ayrıntılı bir tarzda düşündüğünde İnsanların iyi veya kötü olmalarına neden olan ortamlar bile kendi iradeleri dışında oluyor. Eğer bugün dünyada kim insanlar katil ise, o katil olan insanlar adaletli insanların arasına doğup yetiştirilselerdi ve şu an dünyada kim insanlar da adil ise, mesela şahıs Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargıcıdır. O insanlar tam tersine bir uyuşturucu merkezinde doğsaydı ve özellikle bunun satıcılığıyla uğraşan bir ortamda büyüseydi ne olacaktı? Bu vesileyle şöyle dua etmek belki de en güzel tarzlardan biri. Ya Rabbi sonramızı öncemizden hayırlı et. Artık sonrası nedir? Hani İslam, Hristiyanlık, Yahudilik dinlerine göre sonrası cennet veya cehennemdir. Brahmanizm, Jainizm gibi dinlere göre veya bu dinlere göre ruh döngüsüdür. Fakat en azından insan şunu biliyor. Farklı inançtaki olan insanların ölümden sonra yaşadığı bazı olayları artık günümüzdeki insanlar bilebiliyor. Ölüme yakın deneyimler deniliyor buna. Hatta bir ateist geçici olarak ölüm yaşayıp sonra bir kez daha canlandığında şunu veya sonra artık sonuçta insanlara sonradan bunu belirtmiş. Demiş Tanrı'nın beni ne kadar sevdiğini insanlara belirtmek için beni bir kez daha dünyaya gönderdi. Peki bu adam ateistti veya artık kadın mıydı, erkek miydi, neyin nesiyse. Hani ateist olan insanın ila cehenneme zümera, cehenneme zümre zümre girmesi gerekliydi. Fakat buna rağmen bu insan bile diyor, Tanrı'nın beni ne kadar sevdiğini insanlara göstermem için beni bir kez daha diriltti. Muhammed Bozdağ'ın Sonsuzluk Yolculuğu adlı eserinde bunu okumuştum. Ve dolayısıyla insanların olabildiğince birbirlerine düşman olmaktansa birbirlerini dürüstlükleriyle değerlendirmeleri gerekli. Fakat bu demek değildir zalime merhametli olacaksın. Çünkü bazen merhamet ve sevgi insanın korkaklaşmasına veya insanın korkak olmasından dolayı merhametli ve sevgi gösterisinde bulunmasına neden oluyor. Burası önemli bir konudur. O yüzden biz birbirimize bazen sert olabiliriz. Zalimse bir kişi ona dişini de sıkmayı bileceksin, yumruğunu da sıkmayı bileceksin. Özellikle şahıs bakıyorsun, karakoldadır, polistir, silahına güveniyor. Veya askeriyededir, arkasındaki özel harp dairesine güveniyor. Veya kim insanlar kendi örgütlerine güveniyor.
İşte zorbaya karşı en azından insan bunların maskelerini düşürmesini bilecek. Fakat bir de kim insanlar olabildiğince mazlumdur. İşte bu insanlara karşı da insanın sevgi sunması düşünülebilir. Gerçi bir de bugünlerde duydum ki Mehmet Sudan adında Hizbullah cemaatinin en ciddi hocalarından biri vefat etmiş. Hani insan diyebilir Hizbullah cemaati geçmişte nice cinayetlere, zorbalıklara, domuz bağıyla insanların öldürülmesinden bulaştı. Ben de o yüzden şartlı bir başsağlığı diliyorum. Bu insanın samimi olması oranında, zorbalıktan uzak olması oranında ona da güzellik olsun. Çünkü Hizbullah cemaatini de tanıyorum. Aralarında samimi insanlar var. Öyle samimi insanlar vardı ki aralarında. Öyle samimi insanlar vardı ki aralarında. Yani o samimiyette insan bulabilmek biraz mesele. Ve bakıyorsun bu insanlar kendi inançları uğruna öyle ciddi fedakarlıklara katlanabiliyorlardı ki. En azından ben bir polisle onları kıyasladığımda hani bir maaş uğruna insanın belli bir çalışmayı sürdürmesiyle inanç uğruna öleceğini bile bilse belli bir fedakarlıkla belli bir çalışmayı yapan insan arasında fark var. Yoksa bu demek değildir. Kim ki Ubeydullah Dalar'ı çivili sopalarla öldürmüşse, kim ki İzzeddin Yıldırım gibi bir hocayı kaçırmışsa ve öldürmüşse, kim ki Gonca Kureyş'i domuz bağıyla öldürmüşse belasını bulsun. Özellikle bunu da belirteyim. Fakat şunu da bilmek lazım. Her çalışmanın artıları ve eksileri vardır. O yüzden mesela polisin de arasında öyle samimi, öyle böyle içten insanlar var ki, öyle sevecen polisler var ki. Fakat bir de öyle haşa bazı kelimeleri kullanmak bir tarafa öyle alçak insanlar da var ki aralarında. İnsana sapıkça işkence yapabileni de var. Şimdi sen bunları aynı kefede tutarsan ayrı bir mesele. Fakat itiraf ediyorum ben genellikle hani rejime de karşı olan bir insan olmam ve bunu da belirtebilmem nedeniyle genellikle polislerle aramda sorun olabildi. Ve ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla da şu Kemalizme aykırı olduğumu ve Kemalizmi bir münafıklık olarak gördüğümü ve bu ülkenin Kemalizmden temizlenmesi gerektiğini de belirtmiş olayım. Çünkü Kemalizm Müslümanlara da zarardır, Kürtlere de zarardır, namuslu olmak isteyen Türklere de zarardır. Çünkü Kemalizmin kendisi namuslu değil.
Ve birçok insanları sarığından dolayı cezalandırabilmiş bir sistem. Menemen'de kasten esrarkeşçiler vasıtasıyla bir güya dinsel başkaldırı görüntüsü oluşturuyor. Kendi adamını öldürtüyor Kubilay'ı. Sonra bunu Müslümanların aleyhine kullanıyor. O yüzden mazlumen ölmüş olan tüm insanlara da rahmet olsun. Ve bu rejim birçok insanlara karşı suçludur. Mesela Molla Camisap Özbek büyük bir alim, en azından sonuçta bir alimdi. İster faraza, ister en ne diyeyim yani sonuçta değil yani bir insan sonuçta en basit bir alim bile olsa. Bakıyorsun Süleyman Hilmi Tunahan Kur'an dersi verebilmek için tren içerisinde ders vermiş. Ve geçmişte bu medreselere baskılar oluşturulabildi. Ve nice insanlar Allah demesi nedeniyle, ezan okuması nedeniyle baskılara maruz kalabildiler. Ve medrese halkı bundan dolayı özellikle devlete karşı temkinli olabildi. Çünkü devlet bunlara karşı önceki verdiği sözlere aykırı davrandı. Halifeliği kurtaracağını söyledi, sonra Allah demeyi yasaklattı. Sonra Mustafa Kemal açıkça münafıklığını artık bir tarafa bırakıp net olarak ne olduğunu belirtti. Ve birçok insanlar mağdur olabildi. Ve bu defa eğer buralarda bazı İslami örgütlenmeler oluşabilmişse bunun da nedeni geçmişte devletin yaptığı ikiyüzlülük, münafıklık, zorbalık, işkenceler. Bunların bunda etkisi var. Hatta zamanda Hizbullah'ın kurulmasında şöyle bir olasılık bir araştırılsa, şimdi bunlar diyorlar bizi koruyun. Devlet korumuyor. Artık bunlar da tavır değiştirebiliyorlar. Kim olsa, onurluysa öyle yapar. Ben kendim yaşadım. Saldırıya maruzlandım. Telefon açıyorum polise. Olay yerine kadar yaklaşıyor, gelmiyor. İkinci defa telefon açıyorum, bana diyor yazılı şikayet. Madem ki yazılı şikayet etmemi söylüyor isen, ne için olay yerine yaklaşıp geri dönüyorsun? Ya korkuyorsun ya bana karşı bir tavrın var, birbirimizi önceden tanıdığımızdan dolayı. İşte şunu bilmek lazım. Buranın alimlerine, birçok insanlara ciddi baskılar oluşturulabildi. Oluşturabildiler. Ve dolayısıyla devlet buranın alimlerine karşı özür dilemek zorunda. Nice insanları bir Arapça ders verdiklerinden dolayı, Arapça kamet veya ezan okuduklarından dolayı insanlara Kendi inançlarına uygun bir tarzda davrandıklarından dolayı veya sarık giydiklerinden dolayı baskı oluşturan insanların devlet tarafından bunlara iade itibarları yapılması gerekli. Ve ben bu vesileyle şunu da belirtmiş olayım. İşte Molla Camisap Özbek gibi insanlar her ne kadar vefat etmiş olsa bile, her ne kadar bu son zamanlarda birçok durumlar ciddi oranda da değişebilse bile, hala da toprağın altında, mesela bir Saray Kapı'da JITEM'in geçmişte infaz ettiği insanların kafatasları oranın altında gömülü. Bunların çıkartılması, bunların belirtilmesi gerekli. Dürüst bir toplum oluşturulması ve Molla Camisap Özbek gibi insanlara rahmet olması ve olabildiğince insanların sevgiyle birbirlerine yönelebilmeleri ümidiyle.